Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çarpanlar ve katlar konusundan yeni nesil sorular çözeceğiz. Bu videodaki anlattıklarımı güzel bir şekilde anlayabilmeniz için konunun temelinde eksiğiniz olmaması gerekiyor. Eğer konu temelinde eksiğiniz varsa ve hala izlemediyseniz kanalımda bulunan konu anlatım videolarını izleyebilirsiniz. Orada hem konuyu anlattım hem de klasikleşmiş soruları çözdüm. Tabii benim videolarımı izledikten sonra varsa eğer elinizde bulunan kaynak kitaplardan da ilgili konu kısımlarını çözerek bu videoya hazır olabilirsiniz. O zaman hazırsak ilk sorumuzu çözmeye başlayalım. Uzunluğu 3 ile 4 metre arasında olan dikdörtgen biçimindeki özdeş iki panodan birine alanı 25 cm kare olan kare şeklindeki özdeş mavi afişler 5 cm aralıklarla, diğerine alanı 36 cm kare olan kare şeklindeki özdeş yeşilli renkli afişler 3 cm aralıklarla gösterdiği gibi asılmıştır. Buna göre bu panolardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Bu tarz soruların örüntü gibi gittiğinden konu anlatımında da bahsetmiştim. Öncelikle mavi karemizin bir kenarını bulalım. Mavi karemizin alanı 25 cm kareydi. Karenin alanının 25 cm kare etmesi için kenarlarının 5'e 5 olması gerekir. Yani buraya 5 santim yazıyoruz. Yeşil karemize bakalım. Onun da alanı 36 cm kareydi. 36 cm içinde, 36 cm kare içinde 6'ya 6 olması gerekiyor. O yüzden hemen gittim buraya da 6 santimi yazdım. Mavi karelerin oluşturduğu örüntüye bakalım. 5 santim kare ilerliyor, 5 santim boşluk, 5 santim kare ilerliyor, 5 santim boşluk. Yani benim tekrar eden örüntüm 5 santim kare ve 5 santim boşluktan ibaret. Yani burası 10 santimlik bir blok oluşturuyor. Aşağıdaki bloğa bakalım. 6 santim kare, 3 santim boşluk, 6 santim kare, 3 santim boşluk. Yine aynı şekilde burada da 6 artı 3'ten 9 santimlik bir blok var. Bunları da yazalım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? 10 ile 9'un kesiştiği yere bulmam gerekiyor. Bunun için de küçük parçalardan büyük parçaya doğru gittiğim için ekok uygulamam gerekiyor. 9 ve 10 aralarında asal olduğu için, ardışık oldukları için çarpımları ekok sonucunu verecek. Yani 90 santim. Bize neyi soruyordu? Panolardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Biz neyi bulduk? Bu iki sistemin aynı anda aynı yere geleceği ilk santimi bulduk. 90 santimde ilk kez aynı yere geleceklerdi. Ama soru bana bu panonun uzunluğunu 3 ile 4 metre arasında vermişti. O yüzden bulduğum ekoku katlayarak 3 ile 4 metre arasında, yani 300 santimle 400 santim arasına getirmeye çalışıyorum. Bu da 90'ın 4 katıdır. Yani 360 santim yapar. Diğer soruya geçtik. Aşağıda bir masa ve yerden 285 santim yükseklikten serbest bırakılan bir top gösterilmiştir. Çapı önemsiz top yere çarptıktan sonra bırakıldığı yüksekliğin santim cinsinden kendisinden farklı en büyük doğal sayı çarpanı kadar yerden yükseldiği anda topun masanın üst yüzeyine dikey uzaklığı 12 santimdir. Buna göre masanın üst yüzünün yerden yüksekliği en fazla kaç santimdir? Hemen 285'in kendisi hariç en büyük çarpanına bakalım. 1 kere 285, 2'ye bölünmez, 3'e bölünür mü? Hemen kontrol edelim. 2, 8 daha 10, 5 daha 15. 15 3'ün katı olduğu için 3'e bölünür. O yüzden bu 3 çarpı 95'tir.
Kendisi hariç en büyük çarpanı 95'miş. Yani bir kere yere sektikten sonra tekrar yükseleceği mesafe 95 santim. Şimdi bu anda topun masanın üst yüzeyine dikey uzaklığı 12 santimmiş. Buna göre masanın üst yüzünün yerden yüksekliği en fazla kaç santimdir? Şimdi burada iki durum vardır. Topumuz ya masanın 12 santim aşağısına yükselmiştir ya da 12 santim yukarısına. Şimdi burada topumun ben 95 santim yükseldiğini biliyorum. Eğer masama dikey uzaklığım 12 santimse burada masamın uzunluğu 95 artı 12'den 107 santim yapacak. Fakat topum buraya kadar yükseldiği anda, üst kısmı kadar yükseldiği anda 95 santim yükseliyorsa, yani burası 95 santimse ben şu masadan yüksek olan 12 santimi çıkarıp masanın yüksekliğini bulacağım. O da 95'ten 12 çıkardığımda cevap 83 santim yapacak. Soru bana en fazla kaç santimdir masa dediği için ben burada 107 santimi seçiyorum. Bir bakkal farklı kalitedeki 24 litre ve 42 litre zeytinyağını birbirine karıştırmadan elindeki yeterli büyüklükteki özdeş 20 boş şişeye her şişedeki zeytinyağı eşit hacimde ve litre cinsinden tam sayı olacak biçimde dolduracaktır. Buna göre doldurma işi bittikten sonra bu bakkalın elinde en fazla kaç tane boş şişesi kalır? Soru paylaştırma sorusu olduğu için bizim burada EBOB uygulamamız gerekiyor. Hemen 24 ve 42'nin en büyük ortak bölenini bulalım. İkisi de 2'ye bölünür. 12 ve 21. 2'yi işaretledim. Artık ikisi de 3'e bölünüyor. 3'ü de işaretledim. 4, 7 şeklinde. Buradan sonra ortak bölen gelmeyeceği için işlemi burada sonlandırabilirim. EBOB uygularken şu bulduğum iki sayı çarpılırdı. 2 çarpı 3 burada 6 yapar. Yani ben 24 ve 42 litreyi 6 litrelik şişelere doldurabilirim. 24 litreyi 6'ya böldüğüm zaman 4 şişe gerekir. 42 litreyi 6'ya böldüğüm zaman 7 şişe gerekir. Bu iki sayıyı topladığımız zaman toplamda bana gereken şişe 11 şişedir. 20 adet boş şişemiz vardı ve kaç tanesi boş kalır diyordu. 20'den de 11'i çıkardığımızda 9 şişe boşta kalır. Aşağıda yükseklikleri 306 mm ve 282 mm olan kare prizma şeklindeki tahta bloklar gösterilmiştir. Her ikisinin taban alanı 144 mm karedir. Tahta bloklar görseldeki gibi tabana paralel şekilde kesilerek her iki bloktan kalınlıkları birbirine eşit parçalar elde ediliyor. Daha sonra bu parçalar şekil 2'deki gibi soldan hizalanarak birleştiriliyor. Buna göre şekil 2'deki parçaların boyları arasındaki farkı gösteren x'in uzunluğu en az kaç milimetredir? Sol taraftaki şekillerimiz kare prizma. O yüzden şuradaki gördüğümüz yer kare olması gerekiyor. Ve her ikisinin taban alanı 144 mm karedir. Kaçla kaçı çarparsam ben 144 yapar. Yani aynı ifadeyi çarpmam lazım. Ben x ile x'i çarptığımda 144 sonucuna ne zaman ulaşırım? X'lerin 12 olduğu durumda ulaşırım. Yani buradaki gördüğümüz kare tabanımızın bir kenarı 12 santimmiş. Bu şekilde yazalım. Aynı şekilde buradaki karemizin de bir kenarı 12. Hemen onları da not aldık.
Şu ifadeyi de sildim. Şimdi her iki bloktan kalınlıkları birbirine eşit parçalar elde ediliyorsa ben büyük parçayı paylaştırıp küçük küçük parçalar elde ediyorsam EBOB uygulamam gerekirdi. Yani 306 ve 282'nin EBOB'unu alalım. İkisi de 2'ye bölünürler. O yüzden 2'yi işaretledim. 306'yı 2'ye böldüğümde 153, 282'yi 2'ye böldüğümde 141 sonucuna ulaşırım. Artık 2'ye bölünen kalmadı. 3'e bölünen var mı? Evet, ikisi de 3'e bölünebiliyor. O yüzden 3'ü de işaretledim. 153'ü 3'e böldüğüm zaman 51, 141'i 3'e böldüğüm zaman 47 sonucuna ulaşırım. Artık 47 asal geldiği için işlemi burada kesebilirim. Ortak bir çarpan gelmeyecek. Buradan da EBOB'umun sonucu 2 çarpı 3'ten 6 yapacak. Yani ben 306'yı 6'ya böldüğüm zaman 51 adet parça olacak. 282'yi de 6'ya böldüğüm zaman 47 adet parça çıkacak. Ben bu parçaları yan yana dizdiğim zaman bir kenarları 12 idi bunların. Şöyle. Bu parçalardan 51 tane vardı. Yani burası 51 çarpı 12 santim yaptı. Bu parçalardan da 47 tane vardı. Yani burası da 47 çarpı 12 santim yaptı. Şimdi ben 51 çarpı 12 santimden 47 çarpı 12 santimi nasıl çıkartabilirim? Hemen onu bir çıkartalım. Aradaki boy farkını öğrenmek için. Ortak parantezi alma yardımıyla çözeceğim. Her ikisinde de 12 ortak çarpan olduğu için 12'yi ortak çarpan parantezine alıyorum. Çarpı. Burada 12 51 ile çarpılıyor. 51'i buraya yazdım. Aradaki işareti araya yazdım. 47'yi de ikinci ifade olarak yazdım. Yani ben bu 12'yi gidip içeriye dağıttığım zaman 12 çarpı 51 eksi 12 çarpı 47 şeklinde tekrar bu hale dönüştürebileceğim için ben de daha kolay çözebilmek için bu işlemi ortak çarpan parantezine aldım. Hemen burada parantezimizin içinin sonucu 4 yapıyor. 12 çarpı 4 de 48 santim yapıyor. Yani benim şuradaki gördüğüm x 48 santimmiş. Pardon, soruda bana milimetre verdiği için milimetre olmuş oluyor. Santim değil, milimetre şeklinde düzeltelim. Yukarıda verilen 480 santim uzunluğundaki bir odun eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Elde edilen her bir parçanın uzunluğu santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Kesim sayılarına göre elde edilen parça uzunlukları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Bu soruda şu bilgiyi bilmem gerekiyor. Ben gidip 2 kesim yaparsam 3 parça çıkacak. 3 kesim yaparsam 4 parça çıkacak. Yani kesim sayısının bir fazlası kadar parça çıkacak. O yüzden 5 kesim yaptığım zaman burada 6 parça oluşur. 480'i de 6'ya böldüğüm zaman 80 olur. Bu ifade yanlış. 6 kere kestiğim zaman 7 parça oluşur. 480 7'ye tam bölünmez. 7 kesim yaptığım zaman 8 parça oluşur. 480'i de 80'e böldüğüm zaman 60 santim gelir. O yüzden bu cevabımız doğru. 8 kesik attığım zaman 9 parça oluşur. 480 9'a bölünmez. Doğru ifademiz 7 kesime 60 santim.
Bu videodaki son sorumuza bakalım. Kısa kenarı 75 metre ve uzun kenarı 105 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir parkın çevresini aşağıdaki gibi kare şeklinde eş kaldırım taşları döşenecektir. Parkın köşelerinde de birer tane döşenen kaldırım taşlarının aralarında boşluk bulunmamaktadır. Buna göre parkın çevresine en az kaç tane kaldırım taşı döşenmiştir? Kaldırım taşı sayısının en az olması için kaldırım taşlarımın çok büyük olması lazım. Yani burada 75'i ve 108'i bölen en büyük sayıyı bulmam lazım. 75 ile 108'in EBOB'unu alıyorum. İki sayı da 3'e bölünür. 75'i 3'e böldüm 25. 108'i 3'e böldüğümde 36 yapacak. Artık buradan sonra ortak bir bölen gelmez. Bunu da nereden anladım? 25 5'in karesi olduğu için 2 tane 5'in çarpımıdır. Ve 36 da 5'e bölünmediği için artık işlemi burada kesiyorum. Cevabım 3 çıkıyor. Buradaki 75 metreyi 3'e böldüğümüz zaman şu kısımda 25 tane taş döşenir. Yine aynı şekilde bu kısımda da 25 tane. 108'i 3'e böldüğümüz zamansa burada 36 tane taş olur. Burada da yine aynı şekilde 36 tane taş. Hemen 36 ile 25'i toplayıp 2 ile çarpabiliriz. 36 ile 25'in toplamı 61 yapar. Biz bunu gidip 2 ile çarptığımız zaman 122 sonucuna ulaşırız. 122 tane taşımız var. Fakat şuradaki köşelerdeki taşları unutmuyoruz. 4 tane de köşede taşımız var. Artı 4 diyorum. Buradan da 126, yani en az 126 tane kaldırım taşının gerektiğini anlıyorum. Böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Videoyu beğenerek bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Çarpanlar ve katlar konusundan yeni nesil soru çözümü yaptığım bir video daha yükleyeceğim kanalıma. O videoyu da kaçırmamak için kanala abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.